Berkay, bir şey soracağım. Yatırımı nasıl aradınız? Bu süreç nasıldı bu arada? Niçin aradınız? Çünkü anladığım kadarıyla aslında para kazanıyordunuz ve ilk girişimden de burayı fonluyordunuz.
Tabii.
Hani ilk girişim hani çok belki başa baş olsa da veya hani istenilen düzeye gelmese de sizin kurucular açısından diğer taraftan bu tarafa doğru bir para akışı vardı ve e, ürün e, pazar uyuşması da olduğu için anladığım kadarıyla hani e, pozitife geçmiştiniz diye düşünüyorum.
Evet.
E, başa baş noktayı geçmiş, hızlı geçtiniz en azından.
Evet, evet. Evet, evet.
Yatırımcıya neden ihtiyacınız oldu?
Ya, e, yatırımcıya ihtiyaç e, neden oldu?
Hiç olmadı zaten diyorsun bence.
E, işte, ha?
Hiç olmadı, o yüzden geç kaldık diyorsun.
Yok yok yatır şöyle işte e, olmadı değil yani birkaç şey. Amerika'da e, burada bizdeki startupların henüz e, eğer şanslılarsa uğraşmak <laughs> zorunda kalmadıkları e, de umduğum e, patent falan gibi problemler var. Bizim en e, bizim muhtemelen ilk ya e, yatırım almamız lazım e, dediğim şey iki, iki sebep var. Bir, orada e, go to market dediğimiz, yani Amerika'da bunun e, işte pazara girmek için oradaki ekibi kurmam gerektiğini zaten karar vermiştim. Yani çok belliydi. Orada olmadan olmayacak ve e, deneyimi olan insanlar orada. E, yatırım almadan önce ben e, bulduğum hani e, istediğim insanları ikna edemedim. Yani şeyde bakınca, çünkü oradan baktığın zaman bu Berkay'ın şey e, Mom and Pop Shop e, şirketi gibi uyduruk bir şey gibi gözüküyor. Tamam yani bir, bir sürü şeyi falan var ama yani A ekibi dediğin hani e, en kalitesi yüksek olan insanları ikna edemiyorsun. Yani şey olarak.
Ne dediler?
E,
Ne dediler? İkna edemezken bu V C'ler, bu yatırımcılar, bu toplantılarda seni nasıl reddettiler ve sen bu reddedilmeye nasıl alıştın?
V C'ler değil bu.
Bu arada.
V C'ler değil bu. Ben yani şey management ekibine e,
Ha, anladım.
Ha.
almaya alıştığım insanlardan bahsediyorum.
C-level'ı ikna edemedim. Ha, okay.
Evet, satış, V P of Sales, V P of Marketing, e, yani şey
Ha, anladım.
Tabii.
e, ekibin tabii teknik tarafı e, çok sağlam. E, o Türkiye'delerdi benim co-founder'lar. Yani ben hani
Ama Amerika'da ekip bulur, bulurken de zorlandınız.
evet, çok orada Amerika'da yani bu satış, pazarlama, e, customer success, yani bu e, ekibi kurmakta zorlandım. Yani orada konuştuğum insanlar, benim istediğim insanlar gelmediler. E, yani şey e, iş teklifi olarak e, şey yapmadılar. E, gelmeye okey diyen insanların kalitesi de e, yeterli değildi yani şey olarak hani e, e, ve de zaten işte yatırımı aldıktan sonra çok değişti o. E, çünkü o, o yani o yatırım almanın özellikle de hani e, belli kalitede bir e, V C'den yatırım aldığın zaman zaten işte onların çevresinden e, hani e, getirdiğim ekip.
Aynen, aynen.
Benim mesela işte e, orada yani e, partnerim e, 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 ilk C F, yani finance için birini arıyorduk ama finansın dışında çok daha e, geniş, yani sales operations deneyimi olan Tim Daniels e, oldu ve Tim'le beraber orada diğer ekibin kalanını kurduk. Yani Tim olmasaydı çok daha zor olurdu. Tim, Tim gibi bir adamı da işte böyle e, yani şey yani yatırım da almamış, e, ne yaptığını tam bilmeyen şeye çok zordu.
Tabii.
Yani Tim'i yatırım aldıktan sonra bile ben bayağı e, uğraşarak ikna ettim. Yani hani şey, evet e, e, şey olarak e, o oydu.
Tırmaladım diyorsun.
Yani ekibi kuramayacağım, istediğim kalitede ekibi kuramayacağımı e, çok bariz e, oldu yani benim en azından. Denedim çünkü e, zorlanıyordum. O birdi. Hop. Pardon.
Yok, ne demek?
İkincisi de e, Amerikan yasal sistemi ve patentçilerle e, e, bir e, maceramız oldu. E, bir gün telefon çaldı, açtım, işte işte ben falanca falanca avukatım. E, aynı şey, şey tarafından dava edilmişiz, hani beraber çalışabilir miyiz falan diyor. Ben ne ne davası? <laughs> Kadın Yahoo'dan arıyordu. Yani Yahoo dava edilmiş. Beni arıyor. Hani siz de dava edilmişsiniz, beraber şey yapabiliriz. <laughs> Ne yanlışınız var herhalde falan dedim ve haberim yok tabii. Çünkü bizim o zaman ofis işte Texas'ta muhasebecimizin ofisi oraya geliyor. Ayda bir mektup geliyor, mektuplar geliyor bana yani. Hani çünkü bir şey gelmiyor aslında çok fazla.
Tabii.
Meğerse işte bu patent troll dediğimiz Amerika'da yani patentleri alıp da sırayla herkesi dava eden şirketlerden bizi biz de dava etmiş.
Ha. Dava açan.
Şimdi bakıyorum A O L dava listesinde var, Yahoo var, sonra biz varız.
Yahoo.
Abi <laughs> yani bunlar tamam da buradan bana nasıl geçmiş falan. E, tabii yani hiçbir şey e, bilmediğim bir alan, bu nasıl dava edilmiş? Baktık işte e, şeyde çıktı vesaire. Avukat e, yani buldum e, işte tanıdıklarım vasıtasıyla e, avukatla konuştum. Şimdi tabii Amerika'da yasal şeyler çok e, pahalı. E, yani mesela bir e, avukatın e, saatliği yedi yüz sekiz yüz bin dolar civarında.
Tabii.
E, bu da öyleydi. E, avukatla konuştum, böyle böyle falan dedim. Ya bunlar bir yanlışlık yaptılar herhalde. Sizin gibi firmaları e, şey yapmazlar. Hani o zaman gelir bizim e, beş yüz bin dolar bile değil yani.
Tabii.
Hani e, onun altındaydı.
Tabii. Alacak bir parası olmadığı için senden uğraşmaz onunla.
Ha yani sizin, sizin bir şeyiniz yok, niye bu kadar uğraştılar falan dedik. Sonra anladık ki işte bizim rakip e, işte o zaman e, Venture Funded, onları yapmışlar. Bunun rakibi kim diye bakıp hepsine e, çakmışlar davayı.
Çak. Bir bedeli yok çünkü.
Evet. Aynen şey olarak. E, peki ne olacak falan. Şeyin dediği yani hani e, Dava yani giderseniz mahkemeye e, kazanmanız bir milyon dolar e, maliyeti.
Batarsın. Tabii.
Yani, yani siz kazanırsanız, yani hani şey iyi, haksızsa bunlar bile yani hani benim için okey ama <laughs> yani beş yüz bin dolarla bir milyon dolar sana maliyeti var bunun dedi. E, o zaman işte bize e, Burak'ın <laughs> bahsettiği gibi tamam cash flow pozitifiz de bankada var iki yüz bin dolar. E, şimdi o kadar yani. Hani şimdi iki yüz bin dolar bizim için iyi parayı böyle bir sene operate edersin neredeyse yani şeyde.
Gel ne? Dur.
YouTube'dasın.
Fiş var. Ne istiyorsun?
YouTube'dasın.
Gel böyle gel.
YouTube'dasın.
<chuckles>
<laughs>
Gel gel.
<chuckles> Zeynep delirdi.
Gel gel.
Zeynep de canlı yayına gitti. Zeynep parayı buldu geldi. Harçlık almaya geldi Zeynep.
Anne görünüyor muyum?
Aha Yaman geldi.
Görünüyorsun, görünüyorsun. Ben görüyorum seni.
Yaman, Yaman harçlık almaya geldi.
YouTube'dayım ve YouTube'dan seyrediyor içeride. Hani YouTube'dasın, televizyondasın kadar şey olarak geldi buraya.
<laughs>
Yaman'ın beş dakikalık meşhurluğunu yaşıyoruz şu anda.
<laughs> Hadi git bak oradan seyret, tamam mı?
Burak sen çaktırmadan mute et onu. <chuckles>
Yok yok tamam.
Eyvallah.
Gitti.
Patent troll size geldi. Siz dediniz ki ya bizim buna kazansak dert, kaybetsek dert, bir yatırımcı bulalım bari.
Yani şey hani nasıl şey yapacağız? Yok o zaman yatırımcı bulalım değil, hani şey oldu, avukat bana çok iyi şey verdi. Sen bu adamlarla avukat olmadan görüş. Senin ne kadar amatör olduğunu gör, <laughs> görürlerse bunlar seninle uğraşmazlar falan dediler. Hakikaten öyle oldu. Ben işte te- telefona girdim bu adamlarla. İşte senin gelirin ne kadar falan filan deyince abi üç beş kuruş ver git yaya döndü. İşte bir elli bin dolar kadar falan bir parayı ödedik ve e, davayı settle ettik yani şeyde. E, o, o ilk şeyimizdi. Yani bu, bu nasıl bir şey şimdi? Her gelene e, elli, <laughs> elli bin dolar para verip de göndermek mümkün değil gibi bir şey vardı. E, sonra e, bir rakibimiz, işte rakibimizden de böyle hani bizim de böyle bir patentimiz var. Hani e, siz de bakın isterseniz belki e, yani şey ihlal ediyorsunuz demedi ama e, yani böyle bir patentimiz var.
Hmm.
Yine aynı adama evet hani sorduk, ha bunlar işte ihlal ediyor derse sen onları dava edebilirsin.
Kaçınmayın dedi.
İhlal ediyor demiyorlar ama hani e, ileride dava açarlarsa ben bilmiyordum e, diyeme diye göndermişler.
Evet. <unintelligible>
Çünkü e, oradaki e, istedikleri para üç katına çıkabiliyor. Bilerek sen ihlal edersen, sen biliyorsun anlamında.
Tabii.
Yani böyle bizim rakibin her an bizi dava edebilme e, ihtimali ortaya çıktı. E, yani bu tür şeylerde görünen işte e, belli bir war chest dediğimiz yani Paranız olmaz. Öyle bir dava gelse yani şirketi kapatalım mı, Amerikan pazarından çıkalım mı gibi şeyler konuşuluyor. Ki yani dediğim gibi işte ayda yüzde on büyüyen bir ürün olmasına rağmen yani şirketin sonu demek olabilirdi.
En büyük pazarı.
O yüzden ya bizim biraz hem şeye hem paraya hem ekspertize bu konuda ihtiyacımız var.
Evet.
Ee, yani o zaman bilseler ki davayı açsalar ben muhtemelen şeyi kapatacağım, açarlardı <laughs> yani herhalde. Ee, onlar da. O yüzden şey işte bu ekip bir şey yapma, bir de rainy day, yani bu ne olursa olsun bir problem olduğunda bankada para olmaması belli bir aşamadan sonraki firma için çok büyük risk. Yani kendi e, evinizi ipotekle falan yapabileceğiniz işler değil e, şey olarak. E, oradan bir yatırım e, ihtiyacı olduğunu e, anlamıştık e, şey olarak.